Öyle karısına seni üç, üç talakla boşadım demekle kadının birden fazla boş olması mümkün değildir. Bir talakla boş olmuş olabilmesi için bu sözün Talak suresinde anlatılan şartlar altında söylenmiş olması gerekir. İşte falan yere gidersen boşsun, şunu yaparsan boşsun, bunu yaparsan boşsun şeklindeki sözlerde Kur'an-ı Kerim'de anlatılan, sünnette anlatılan talaka uymaz. Yani çok enteresan bir şey, hakikaten şaşırtıcı bir şey. Kur'an-ı Kerim'in bu mükemmel talak sistemi herkese şapka çıkartacak, çok tabii, mahkemede ailelerin birbirinin kirli çamaşırlarını ortaya dökmesine engel olucu, bu, bu güzellikteki bu talak sistemi tümüyle ortadan kalkmış. İşte birisinin canı sıkıldığı zaman seni üç talakla boşadığım dediğimi aile tümüyle yıkılmış oluyor. Tekrar geri dönme imkanı olmuyor. Ya da diyor ki işte sen bu eve girersen boşsun diyor karısına. Ya da eve girersen üç talakla boşsun diyor. Bu defa o eve, o evi değiştiriyorlar ki kadın eve girsin. Ya da diyor ki babanla konuşursan, annenle konuşursan üç talakla boşsun diyor. Annesiyle babasıyla ebediyen konuşamıyor. Ya da babanın evine gidersen boşsun diyor. Kadın babasının evine gidemiyor. Gidiyor pencerenin altında oturuyor. Annesi pencereden konuşuyor, o da aşağıdan konuşuyor falan. Bunlar son derece rahatsız edici şeyler. İşte adam çıkmış ağaca, bu ağaçtan inersem, o ağaçtan yere inersem karım üç talakla boş olsun demiş. E ne yapacak? Ağaçta kalamaz. E getirmişler bir tane e, at getirmişler. Yere değil de atın üzerine indin, o zaman kurtuldum falan gibi. Şimdi hakikaten bugün bir, e, bugün müydü? Galiba bugün veya dün. Bir gazeteci yaz, yazmış. İsrail'in sayısını veriyor, küçücük bir azınlık. Etrafındaki Arapları veriyor ve Müslümanların sayısını veriyor. Çok büyük bir insan kitlesi.
Ondan sonra sizin elinizde petrol gibi bir silah var diyor. Çok büyük bir silahınız da var. Paranız var, istediğiniz silahı üretebilirsiniz. Neden diyor bir avuç İsrail'e laf anlatamıyorsunuz? Ondan sonra da taşı gediğine koyuyor. Diyor ki tabii siz hala hocaların, mollaların peşinden giderseniz, yani İslam, İslam diyemiyor çünkü Türkiye'de başka bir şey söyleyemiyor. Olacağınız budur. İşte bu, yol, bu yoldan vazgeçin, e, modernleşin falan diye nasihatlerde bulunuyor. Şimdi buna sebep olan kim? Biz sebep oluyoruz değil mi? Yani şimdi Kur'an-ı Kerim'deki talakın mükemmelliğine bakın. Fıkıh kitaplarımızda anlatılan talaka bakın. Ben geçen hafta bir şey söylemiştim. İçinizde hiç okuyan oldu mu? Hanefilerin meşhur fıkıh kitaplarından olan El Hidaye'yi hiç okuyanınız oldu mu? Arapça bilenleriniz var. İçinizde okuyan oldu mu? Hani bir ibret için okuyun lütfen. Arapça bilenler lütfen okuyun. Çünkü okumazsanız bizim bu, burada anlattıklarımız havada kalır. Yani bizim iddiamız gibi ortada kalır. Okuyun. En meşhur e, fıkıh kitabıdır Hanefilerde. Şu okuduğum ayetlerden hiçbirisini bulamayacaksınız. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Abdullah bin Ömer hadisi vardır. Abdullah bin Ömer karısını boşamış. Babası Ömer Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelmiş, durumu anlatmış. E bizim Abdullah karısını adetliyken boşadı demiş. Peygamberimiz de sinirlenmiş. Söyle ona karısına dönsün. Kadın temizlensin. O temizlik süresi geçsin. Bir daha adet görsün, temizlensin. Boşamak istiyorsa ilişkiye girmeden o temizlik döneminde boşasın demiş ve bu ayeti okumuş. Allah'ın emrettiği boşama budur demiş. Bu hadiste yok. Ve bu konuda en sahih hadistir. E peki ayet yok, hadis yok ve bir boşama sistemi ortaya koyuyorsunuz. O zaman suç İslamiyet'te mi, Müslümanlarda mı? Yani bugünkü halimiz. Şimdi belki birçokları haklı. Haklı da hırsızı, hırsıza hiç kimse suç bulmuyor da suçu ev sahibine buluyorlar.
Yahu İslamiyet'e bu yapılır mı dediğimiz zaman aman bunu deme diyorlar. E peki ne diyeyim? Bravo adamlara, helal olsun, çok iyi yapmışlar mı diyeceğim. Şimdi Allah'ın ayetleri ortada. Açık. Siz talak sistemini kuruyorsunuz, talak suresi yok orada. Almak zorunda kaldıkları ayetleri de büyük fıkıh kitaplarında mesela Mebsut'ta, El-Bedâi Sanayi'de bazı ayetleri almak zorunda kalıyorlar. Onlara da ilavelerle anlamını başka tarafa çekerek alıyorlar. Çünkü Talak suresini almamak yetmiyor. Öbürlerine de doğru bir şekilde alırsanız yine o sistem tutmuyor. Bunu sadece Hanefi mezhebi böyle yapmış olsa iyi. Şafii de aynısını yapmış, Maliki de aynısını yapmış, Hanbeli de aynısını yapmış.